Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yanımda bir arkadaşım var.
Evet.
O şu an kendi tabletiyle oynuyor arkadaşlar.
Evet.
Ben şimdi Survivor moduna geçeceğim ama
Bir dakika bir şey diyeceğim. Evet evet evet.
durun bir şunları şey yapalım. Şöyle ayarlayalım.
Niye öldük ki?
Ya boş ver. Ya bir şey ayarladım.
Ayarla birlikte nasıl öldün ki?
Ya.
Ayar yüzünden niye öldün ki?
Arkadaşlar ya Görkem bir şey değil ya. Herkes öldü. Boş ver. Görkem boş ver.
Ha, herkes mi öldü?
Ha, herkes öldü.
Ha, neyse neyse.
Şimdi ben nereye yapmıştım? Aa, dur. Ha, şimdi slash clear. Ha, şimdi Survivor moduna geçiyoruz. Slash game mode Survivor. Tıkı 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 tıkı. Batu zero. Vaa! Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir meşale var. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir içine bakmalıyım derim. Şuradan kazalım.
Gösterme onu, gösterme. Anlarlar nerede?
Arkadaşlar bakın burada bir yer var. Bunu ben yapmadım. Ya bir videoda gösteriyorum.
Videoda gösteriyor musun?
Arkadaşlar bakın böyle bir mekan varmış. Ben onu yapmadım valla. Oo, zengin olduk. Burada da mı var? Aa, bu sandıkta ama tahta balta var. Bu neden? Aa, bunun bir gizemi olmalı. Tahta balta.
Tahlak musistigi vamba.
Galiba bir seçim verdi bize. Ama ben elmasları seçmedim. Ben tahta baltayı seçtim. Acaba neden? Şurayı da açalım. Ha. Böyle.
Ha, yenildim.
En azından merdiven Görkem boş.
Neyse neyse.
Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz.
Minecraft oynuyoruz.
Onu biliyoruz.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ben bu tahta baltayı acaba neden seçtim? Bakalım özellikleri ne?
Tahta balta öğretmenim mi?
Ya <laughs> özellikleri ne diyorum? Aa, bir dakika. Yani dur. Dur, böyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Biz oyuna niye reklam koymuyoruz ki?
<laughs> Ya ne alaka? Aa, komut bloğu oldu. Ama çalışmıyor. Neden?
Çünkü bebek adamlar onu yok etti.
Kaplumbağa deden. Evet, yok etti. Bak, yok etti.
Ha, yok etti.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Bebek adamlar bilgisayar öldürdü ya. Bebek adamlar normalde çok aptal.
Arkadaşlar Görkem'in bir kahramanı var. Adı da Bebek Adam.
Ay, ah, sırtım.
Neyse bu.
Dolaba çarptı.
Ya.
Ay, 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 ay.
Görkem boş ver. <laughs> Arkadaşlar bu en komik videomuz olabilir.
Ay.
Like alayım bari.
Acıyor.
Slash slash set to. Ay ne tree'si to. Görkem.
Ne?
Ya öyle bir şey yapma ya. Şimdi arkadaşlar. Ben bakın şimdi ne yapacağım.
Merdivenden iniyorum. Düşüyorum.
Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne?
O bir kapı. Aa, dikenler var. Dikenli kapıları severim. Hoppa.
Ne oldu? Too many August.
Too many Argus ne? <laughs> Video mu çekiyorsun? Hala mı?
Too many August. Too many August.
<laughs> Batu Tuba Argus.
Bir tane mi yapacağız?
Okuldaki Gustav Gustuk.
Activity confirm to confirm. Activity confirm şimdi nerede? Slash A S.
Sallan bıçakların değil mi?
Click to confirm.
Batu bak bak. Sallan bıçakların yanında.
Yukarıda boş yer bulunmadı mı?
Öldü öldü.
Arkadaşlar ne alaka? Neyse arkadaşlar. Sesimizi de açalım.
Aa, çiçek. Merhaba çiçek arkadaşım.
Arkadaşlar.
Düşüyordum, beni kurtardın değil mi? Evet.
<laughs> Ya.
Ha, birlikte düşelim arkadaşım. <laughs>
Arkadaşlar.
Bir oyun oynuyorum. Oynatıyorum arkadaşları.
Ne? Şunları şöyle düzeltelim. Arkadaşlar şimdi sizin bilmediğiniz size bir gizem göstereceğim.
Merdivenden parayı alıyorum.
Size bir gizem göstereceğim arkadaşlar.
Alıyorum. Alıyorum.
Bakın arkadaşlar.
Bebek adam. Aa, yolda yatayım. Aa, arabacık merhaba. Gel gel.
Şimdi
Batu bak sana bir şey göstereceğim.
size arkadaşlarınızı trolleyebileceğiniz bir şey göstereceğim.
Batu bak sana bir şey göstereceğim bak. Aa, arabacık. Aa, bir araba daha geliyor. Ha? Aa, çekmem lazım ama araba arkadaşçık.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bakın burayı kazıyorsunuz.
Evet. Bir gizli geçit mi var?
Bakın. Allah. Bakın arkadaşlar.
Gizli geçit olması gerekmiyor mu ya?
Aa, çok sağ ol Görkem. Yani bir dakika.
Oha. Durun arkadaşlar. Bir dakika, ben burada videoyu durduracağım.
Durdurma, durdurma.
Sonra geri açarım. Unutmuşum, dur başlatma.
Aa, dev bombalama atlaması.
Aa, arkadaşlar özür dileriz.
Gel.
Bakın arkadaşlar buradan geçiyoruz.
Aa, gel arkadaşım.
Bakın bir mekan açıldı.
Ha.
Burası Görkem'in mekanı.
Görkem mekanı mı?
Evet.
Görmek o zaman, görmek.
Bu arada Görkem'in zaten röntgen.
Gördüken mi?
Neyse arkadaşlar. Şimdi
Acaba benim tam tersim kardeşim olsaydı resim yapmayı hiç sevmezdi. Çok kötü resim yapardı. Ve
ha arkadaşlar.
Uygar'la en kötü arkadaş olurdu.
Arkadaşlar bizden Minecraft'ta resim yapma videosu isteyenler yoruma yazsın.
Falan.
Belki Minecraft'ta Hayır yazsın.
Bence yazmasın söyleyeyim.
Minecraft'ta resim, görkemli resim yarışması yapabiliriz.
İpçik. Nasıl ya?
Neyse arkadaşlar.
Ben Minecraft resmi çizmeyi bilmiyorum ki.
Arkadaşlar hepinizle görüşürüz.
Ha.